Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün bildiğiniz üzere Barcelona ikonları geldi ve ben de babamın yedek hesabından top açılımı yapacağım. Şimdi geçelim. Merak etmeyin, yani daha da kısa tutmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere bir önceki videomda ikon çıkan videoda 9 top 14 dakikada açmıştım. Ve birkaç arkadaşımız hani daha kısa tut demişti. Ve ben de daha kısa tutmaya çalışacağım. Yani zaten videonun 14 dakikada açmadım. Video içine geliştirme var. Videoda giriş var vesaire. Yani o kadar da uzun değildi aslında. Neyse biz şöyle iptal dedik. Anlaş diyelim. Bakalım ilk toptan geldi mi? Tüh. Keşke ilk toptan bulabilseydik. <laughs> Başlık da çıkardı. Şöyle girdik içeri. Daha fazla dedik. Cruyff'a girdik. Maradona. Iniesta geri. Burada açıp açmamak arasında çok çelişkili içindeyim. Yani as hesabımda. Iniesta'nın bu kartı var. O zaman da Cruyff gelmişti. Cruyff için açmıştım. Maradona'nın bu kartı yok. Eskiden hediye edilen bir kartı vardı. Eskiden oynayanlar bilir. Ben de o zaman oyuna yeni başladım zamanlar. Hediye gelmişti. O var sadece elimde. Yani sonuçta bu kartını da istemem. Oynamaz bende. O kart oynamıyorsa. Şöyle geçelim. Bu arada gelmedi. Şöyle içine bir girelim. Yani dediğim burada hedefimiz Cruyff. Zaten as hesabımda açarsam da Cruyff için açarım. Yani Cruyff çok iyi. Şöyle geri dedik. Hele ofansif orta sahada çok güzel 10 numara görevi yapıyor. 3 iptal. Şöyle en başa geldik. Iniesta'ya baktım. Geri. En geri. Şuradan 3 iptal yapacağım. 1. Şimdi şöyle normal 3 iptal yapıp açacağım. Ve anlaş. De Jong geldi. Yani 1590 My Club parası vardı videonun başında. Yani 1590 My Club parasına 15 tane top açılımına bir tane de vermesi lazım. Yani bazen vermiyor.
Ben 37 top açılımında hiç ikon bulamayanları da biliyorum. Yani daha fazlası da olabiliyor bazen. Yani o biraz da aslında şansla ilgili. Üst üste 2 ikon verdiği de oluyor. 2-3 aydır hiç ikon vermediği de oluyor. Yani dediğim gibi biraz daha şansla ilgili bir şey aslında o. Neyse şöyle anlaş diyelim. Evet, ikon geldi. Dördüncü topta buluyoruz. Cruyff olsun, bizim olsun. Ben bakacak mıyım? Bakmayacağım. Yani bakmayacağım. Bakmadığımız zaman genellikle istediğimiz oyuncular gelirdi. Tabi siz görüyorsunuz. Yani ben şu an ekranı kendime doğru tutmuyorum. Yani şimdi benim görüntüm olsaydı bunu yapamayacaktım ama görüntüm olmadığı için kolaylıkla yapabiliyorum. Yani ne olur Cruyff gelsin. Cruyff'sa çok güzel olur. Yani eğer Cruyff gelirse beni gaza getirip as hesabımda da top açılımı yapmaya zorlayabilir. Derken maalesef ki Maradona'yı bulduk. Yani bir moralimiz düştü. Maradona nedir ya? Ne güzel Cruyff vardı orada. Ne güzel dördüncü topta ikon bulduk. Onda da Maradona. Neyse, devam edelim biz yine de. Ama tabii fazla açmayacağım. İki top daha açacağım. Ondan sonra devam etsem mi acaba etmesem mi diye düşünüp edersem de zaten videosunu kanalda paylaşırım. Şöyle iptal. Bu anlaş iptal taktikleri bence işe yarıyor. Anlaş iptal diyerek sistemde yani bir çökertme yaşatıyoruz herhalde. Şöyle geri diyelim. Yani aklını karıştırıyoruz. Şimdi şöyle 1 2 iptal 3 iptal yapıp anlaşacağım. 3 iptal ama içeriden anlaşacağım. Uzun zamandır içeriden açmıyoruz. Eğer üst üste 2 ikon gelirse buralar yıkılır. Yok. Zaten vermez. Üst üste 2 ikonda. Neyse açalım. Ya ne güzel. İkon geldi. Onda da Cruyff değil. Yani şimdi Maradona'yı verdi, üstüne ikon verir mi? O da çok şaibeli. Ama sonuçta ben 7 topta 3 ikon bulmuştum. İlk Campbell'ı tekte bulmuştuk. Sonra Irwin, bir daha Irwin. En son ise David Beckham'ı bulmuştuk. O videoyu da kanalımdan bulabilirsiniz izlemeyenler için. Çok efsane bir videoydu.
Şöyle biraz kurcaladık. İptal. Son top. Daha da bu videoda açmayı düşünmüyorum. Öbür videoyu saklayacağım. Yani tabi eğer devam edersem öbür videoda açarız. Yok. Gelmedi. Yani hatta bir tane daha açalım. Şöyle 890 inelim. Yani içimdeki bir his beni açmaya zorluyor. Bir tane daha. Belki de ikon gelir. Üst üste. Yani üst üste dediğimde 3. topta bir daha 3 top arayla. Oradan Pjanic bize doğru gülüyor. Pozitif enerjilerini yolladı. İnşallah Johan Cruyff'u bulacağız. Yani ne güzel ikon bulmuştuk. Erkenden ne bulduk? O 4. topta Johan Cruyff olsa. Ama keşke. Olmaz ki bize de. Hem 1190 MyClub paramız elimizde kalacak. Hem de hiç olmazsa Cruyff'u garantilemiş olacağız derken dedim. İçimdeki bir his beni o topu açmayı itiyor dedim size. Kalbimiz temiz. Ben yine bakmayacağım. Bu sefer daha Maradona gelirse, yani kulaklıkla izliyorsanız beni, sesini biraz daha kısmanızı öneririm. Şöyle bakmıyoruz. O ekran bir gelsin bakalım. Kimmiş? İçimdeki bir his Iniesta diyor. Evet. Şimdi geldi o ekran. Çeviriyorum. 3, 2, 1, eksi 1. Allah belanı versin. Vallahi Allah belanı versin ya. Ciddiyim ki Allah belanı versin. Yani cidden yazıklar olsun. Daha da fazla bir şey demek istemiyorum. Dediğim gibi yani içimdeki bir şey beni açmaya zorladı. Açtık. İkonu bulduk ama Iniesta. Ya arkadaşlar bakın, yani bu ikonlar kötü değil. Sonuçta ikon ama Cruyff dururken de bunların gelmesi saçmalık. Yani şimdi bir daha ikon gelme olasılığı iyice düştü. 8 topa yani çok zor. Ben burada videoyu noktalandıracağım. Daha açıp açmamak da yani çelişkiler içerisindeyim, ikilemdeyim şu an. Yani video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sizler açtınız mı? Kimler çıktı yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.